Ekim, sen Clash Royale mi oynuyorsun?
Evet arkadaşlar, bugün yanımda Ömer ve Ekim var.
Video mu çekiyorsunuz?
Evet. Yeni bir oyun oynayacağız. İsmi çok karışık ama ben videoyu çekmeden önce birden 5'e kadar ilerledim ve şu an 5. leveldeyim. Giriyoruz.
Ekim, video mu çekeceksin?
İki kişi kaldı sadece. O iki kişiyi bulayım. Biri gitti. Bir tane kaldı.
Sonraki.
Gitmesine izin vermeyeceğim.
Evet. Clash Royale'de Pekka açmaya çalışıyoruz.
Gir. Açabildin mi?
Açamadım.
Bir tane çekeyim mi aynı videoyu? Ben açarım belki.
Ne?
Belki açarım.
First 10 pull right off the rip.
Bir daha çekeyim mi?
Let's do it.
Clash Royale'de
Baby, there it is.
Ver sen bana.
Başlatıyor mu?
Başlat. Konuşmama gerek var mı?
Fark etmiyor ve başladı video. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda o Baba Piro dediğim arkadaşım var.
Benim.
O Pekka çıkartmaya çalışacak şimdi. Savaş bakalım. Desteği iyi.
Şimdi diğer maça giriyoruz.
Biraz sağlam.
5 maçı da kazanırsam 6. arenaya geçeceğim.
Evet arkadaşlar, o Pekka'yı çıkartmaya çalışacak.
Böyle karanlık olduğunda genellikle ona yaklaşıyoruz.
Karşı takımdan atmasını bekliyoruz.
İlk anahtarımızı aldık.
Cadı.
Şu an beni kovalıyor. Oğlum ben alamayacak mıyım lan?
Evet.
Almam lazım benim bu maçı.
Evet.
Kaybettim.
Lan şarj azaldı. Dur şarja takayım.
Lan bu ne?
Fatih'in karşısına çok garip bir reklam çıktı.
101 okey vıp reklamı çıkmış.
101 okey vıp.
Vıp yazıyor.
Ekim 101 okey vıp.
Cadının dur şeyi açıldı. Ustalık. 1000 altın.
İlk anahtarımızı aldık.
Dur şurada bir şey veriyor.
Ne bileyim.
Ha, dur şuradan sandık açak mı?
İkinci anahtarı aldık.
Sandık.
Son tek bir anahtar kaldı.
Olur, ben açayım mı?
250 elmas.
Onu almamız lazım.
250 elmas.
Açıyorum.
Aç.
Tamam, değiştiriyorum. Burada da var.
Şimdi benim kapıya gitmem lazım.
İkinci ordusu. Yavru ejderha son değişim.
Kazandım.
Pekka!
Nasıl?
Pekka mı?
Çıktı.
Yemin. Yuh. 7 seviye. Tamam, kullanalım hemen. Neyin yerine kullanayım?
Ver.
Kullan. Oha. Büyücü yerine mi?
Hı hı.
Tamam. Oha arkadaşlar.
Bir dakika bak. Ay, istersen biraz daha.
Arkadaşlar bu çok iyi. Ömer çok fena oynadı. Ve Pekka'yı açtı.
Benim bir önceki videoda dediğim...
Ya at.
Neyse bu 6. arenaya geçelim. Bu video.
Fatih de mi Clash Royale oynuyor?
Hayır. Ben daha Clash Royale oynasam 6.
Mal lan bu.
arenaya geçemem ki.
Oğlum bu mal Valkyrie iskelet ordusu atıyor adam. Cadıya Pekka atıyor. Mini Pekka.
Bir taşta iki kuş vurdum. Tamam, bir kişi kaldı.
Pekka atsana Pekka.
Atacağım.
Ya.
Bir görelim bakalım.
Onda da anahtar varmış.
Keşke ağlama lan diye bir tane şey olsa. Bak Pekka attığımı ağlıyor. Şimdi yenilecek gerizekalı.
Ben bu oyun pro.
Aa, bu tutabilir ama Pekka'yı. Ama hemen bunu atayım. Bu önemli değil zaten. Çok bir şey yapamaz. Eyvah.
Bu kule alsa bir şey olmaz. Biz 3 taş alacağız. Bir dakika kuleye doğru gidiyor ve Pekka vurdu.
Oha. Lan bot bu. Emoji atmaktan oynayamadı. Al onu.
İşe yaramıyor.
Şunu dur.
İkisi de var mı sende?
Üçüncü maç.
Ne?
İkisi de var mı?
Galiba. Dur bakayım.
Dur be. Sende burada açılmayan ne var? <clears throat> Hiçbiri.
İlk anahtar alındı.
Ben seni yeni arenaya çıkarayım mı?
Çıkar. Çok iyi. 10 PK'yı nasıl çıkardık? Anasını.
İkinci anahtarı aldık. Üçüncü anahtar kaldı.
Benim bir tane kart yerim eksik. <laughs>
Şimdi benim kapıya gitmem lazım.
Ha bana şunu atacağım. Ya Valkyrie'yi istediğim yere atamadım.
Oh, kapı açıkmış zaten. Ve tam dibimdeymiş. Bu bölümü de adam olarak kazandık. Ne yapıyorum oğlum? Pardon.
Yaptın mı?
İksir gelsin. Bir de 12 10 iksir olsun öyle atacağım.
Oğlum yeter be. Altıncıya geçemeyeceğiz çünkü süre bitiyor. Bu video burada bitsin.
Lan adamda da var.
Görüşürüz.
Tamam videoda atarız.
Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.